Her Herkese merhaba, video hoş geldiniz. Bu videoda e, Cyberpunk'ın herhangi bir bölümün değil, şöyle haritada ünlemli ve soru işaretli kısımlar var. Şu an soru işareti bulamadım. Heh, tamam, mesela şurası. Mesela burada gittiğiniz zaman rastgele size görev veriyor artık orada ne görev varsa. Mesela bunun tehlikesi çok yüksekmiş. Sarı ünlemli olanlar genelde orta düzeyde oluyor şöyle. Tehlike düzeyi orta oluyor. Önce bir herhangi bir ünleme gideriz. Ee, orta düzeydeki görevi yaparız. Sonra zor olan göreve gideriz. Onu da yaparız. Yani bu videoda böyle bir görev yapayım istedim. Aşağıdan videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Çünkü beğeni sayısına göre bu videoya devam edeceğim. Yani videonun serisine devam edeceğim. Ayrıca lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum ve videoya geçiyorum. Tamam, buraya bir gidelim. Burada bir görev varmış. Şu anda ne olduğunu ben de bilmiyorum. Gidip bakacağız. Önce bir araba bulalım hemen. Yazık lan. Anası almış. Bunu annesinin emeklerine çöktük şu anda. Sikerim. Allah'ım yarabbim. Ya abicim çekil ya. Lan çekilsene.
Got a Delta. Later. Right, so then what?
Hey, it's, it's me, the guy who, you know.
Uh, the guy with the smoking crotch?
That's one way to put it. Anyway, just calling to say I transferred the funds.
Well, they managed uh, to save your, uh, You know.
Yeah, much as they could. At least the pain is gone. Anyway, once it heals, I'll get a better model. Something top shelf.
Mm-hmm. Just, uh, check the warranty next time.
<laughs> Will do.
Take care, man.
Ses mi duydum? Şimdi burada Cyber Psycho var. Yani suçlu, ka-, seri katil işte. Onu bulacağım. Ve bana para verecek. Öldürmem lazım tabii onu yani. Bunlar öldürdükleri şu anda. Sesler geliyor ama nereden? Aha. Tam öldürürken yakaladık lan. Keşke kurtarsaydık. Oğlum o ne lan? Bu bomba herhalde. Bomba tarzı bir şey. Lan kaçıyor. Oha. Nereye lan?
Solo Valentinos.
Lan bir yerinde dur ya. Oha, bunu şey yapamıyorum herhalde. Hackleyemiyorum. Güzel. Siber Psycho'ları bul ve etkisiz hale getir diyor. on yedi tane vermiş ama ben o on yedisinin, on yedisi için de uğraşamam yani abi o kadar. O yüzden burada bu kadar görev yeter yani şu anlık. Başka daha Siber Psycho öldürmek falan istemiyorum. O yüzden nereye gidelim? Tehlikeli olan işe gidelim. Hangisi tehlikeliydi? Çok merak ettim şu an burada ne olduğunu. Yol da bayağı uzun. Bakalım. As.
Ya abi deli oluyorum ya. Bir de korna çalıyor. Lan. Lan. Aç camı aç. Camı aç. Aç. Lan sen bekle. Şerefsiz. Neyse. Kamyon kaçtı. Onu sonra hallederiz. Ay ananız. O kadar çok kayıyor ki araba. Şu an izleyenler kolsuza bak amına koyayım diyebilir yani. O yüzden yani şu an araba çok zor cidden kullanılıyor. G T A'daki gibi kolay değil. Hani en ufak bir şekilde şeye bastığım anda direkt ananız. Frene bastığım an drift çekmek için direkt kayıyor arabaya. Uçuyor gidiyor. Ananız. Tam kendimi Tokyo Drift'i hissediyordum. Orada güzel bir drift çektim. Ya abi buradan geri dön... Oraya gidemiyorsam o zaman karşıya nasıl geçeceğim? Şu anda benim bu köprüyü geçmem lazım. Neyse ben karşıya başka türlü de geçerim abi. Karşıya yüzerek geçeceğim. Bakamam kardeşim, hadi bay bay. Hadi bakalım. Git başka bir enayi bul kendine. Şimdi bize merdiven lazım. Merdiven olduğu bir yerden karşıya geçeceğiz ama abi herhalde şuradan çıkmam yasak. Hatta ne yapalım abi biliyor musunuz? Hiç görev yapmayalım. Bence ben polis yıldızını artırayım, bakalım ne olacak. G T A'daki gibi mesela panzer manzara geliyordu ya, bakalım burada ne olacak. Çok şu an merak ettim, o yüzden bir polis çağıralım, bakalım ne olacak. Oğlum tır kornası gibi lan. Vapur gibi amına. Şey gibi, Anarşi Gecesi filmindeki şey gece öldürmek için yasal, hani öldürmek için süre başlıyor ya, gece başlıyor ya. Ya abicim çok üzgünüm, çok özür dilerim. Çok özür dilerim ama benim param yok, alamıyorum böyle arabalar. Lan bunlar ne ara bu kadar hızlı geliyor buraya, bitiyorlar bir anda. Çekil git şuradan. Oğlum çok iyi lan. Ananı s- Ya abi ya. Bak benim ara benim arabaya bakın şimdi bak. Çağırdım arabayı bak. Bak geliyor bak, arabaya bak. Şuna bakar mısın? Utanıyorum buna binmeye ya.
İki yıldız yaptık. Neyse burada yapalım artık. Oha. Abi bunlar ne böyle? Oha. Ama siz bunu hak ettiniz. Yok abi. Dayan, dayanılmaz yani, bu iki yıldıza bile baksana. Ve geldik, evet. Şimdi bunları öldüreceğim, bana para verecek.
Ну ты мне ответишь, уёбок!
Şu canları olmasa var ya, ben çoktan ölürüm ha. Bu kadar yeter bence. Dediğim gibi aşağıdan abone olup videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Daha fazlası için çünkü beğeni sayısına göre devam edeceğim. Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.